Neyi nasıl evrimleştirecek ki evrimin işine yarasın? Yani bu aynı şeye geliyoruz. Yine aynı noktaya geliyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi tür sınırı için denildiği gibi bu değişmeler biriktikçe zamanla türleşmeyle sonuçlanabilir gibi bir tüme varıma ulaşılabilir. Tamam, zaten ulaşılıyor. Varılan bu tüme varımın bilimsel manada bunun hipotez olduğunu söyledik. Kontrollü deney veya onun yerine geçebilecek bir durumla sınanıp onaylanmadan tahminin ötesinde, hipotez ötesinde bilimsel yöntem basamaklarına göre bir değeri yok ki. Yani tür içerisindeki değişmeyi gösteriyorsun. Ha diyorsun, ben tür içerisindeki değişmeyi gösterdim mi? Evet. Bu türleşmeyi netice verir. Nerede delilin? Nerede kanıtın? Yok. Bu kanıtı gösterirsen olur. Yoksa bu tür içerisindeki değişmeleri göstermek e, tek başına bu türleşmenin bu sistemle meydana geldiğini göstermez, gösteremez.